Hepinize merhabalar.
Sorma oğlum.
Sıfırdan Titanyum serisinin üçüncü bölümündeyiz. Geçen bölümde de bahsettiğimiz gibi beş yüz K, kişi başı beş yüz K çektik. Buradan basacağız. on tane deri botumuz var. Kişi başı on tane.
<laughs> Nasıl zarar ettiğimizi gördüğünüzde.
Aynen. Nasıl zarar ettiğimizi görün.
Lan lan, lan bir şey var.
Sakın denemeyin.
Al Mert attım.
Evde denemeyin arkadaşlar.
Abi evde sakın denemeyin. Evde sakın denemeyin böyle şeyleri.
<laughs> Evde sakın denemeyin. Zararlı çıkarsınız.
Aman diyeyim.
Biz denedik, siz denemeyin beyler.
Aynen. Biz denedik. Siz denemeyin.
Bir şey demek istiyorum bu arada. Bir şey demek istiyorum.
Söyle. Söyle.
Abi şimdi otuz tane toplam bot basacağız. Hatta ben üç tane de fazladan var. Yani üç tane fazladan basabilecek kadar. otuz üç tane bot basacağız.
Tamam.
Şimdi otuz üç tane bottan on tanesinin ağır gelmesi gerekiyor ki otuz tanesinin parasını karşılayalım.
Doğru.
Tamam mı? Yani biz bu videoda on birden fazla ağır çıkarırsak kar. Ama on bir ağırdan az.
Çok az da olsa karımız var. Ama dokuz tane çıkartırsak zarardayız.
Hiç çıkartamayacağız bence ama siz bilirsiniz.
Aynen öyle. Değil mi? Değil mi? <laughs> Ya bir şey olmaz oğlum.
<laughs>
İzleyiciler gülsün eğlensin de.
Aynen. Biz zaten biz zaten bunları denemeyin diye yapıyoruz ki biz batalım siz batmayın diye.
Sıkıntı yok. Giden bir buçuk.
E, sırayla basalım beyler.
Aynen.
Aynı anda basmayalım dedim.
Tamam. O zaman ilk Alperen başlasın. Alperen'den sonra ben
Basayım buradan.
Arkadaşlar
öyle öyle devam.
Basıyorum buradan.
Bas Alperen.
Basıyorum.
Bas.
Bastım.
Bas. Bastın mı?
Geri dönüşüm kritik vuruştan kaçınma dört.
yok hiç. Boş.
Tamam ben
Bas Mert.
Mert'e bak.
bastım.
Bas Mert.
Cimri bir art bir. Hadi bakayım.
Ayda.
Hadi.
İlk kar geldi şuraya.
Hayda.
Kanka Ardı şuraya alalım.
Beyler ben
Görmek istiyorum. Evet, çok güzel.
Bak, ağırları buraya koyalım.
beyler
Tamam mı?
Ha bu arada şş, bekle bir dakika.
Ağırda olmayanları şuraya atalım.
Bu arada Arda'nın da ne olduğunu söyleyelim bilmeyen varsa. Bu ağır item çorak topraklara girmeye yarıyor. Yani canınız gitmiyor. Yanlış bilmiyorum değil mi? Doğru biliyorum.
Doğru biliyorsun.
doğru doğru.
Doğru biliyorsun.
Sen bir şey söyleyecektin. Sen alayım.
Mert sıra sende.
Ben bir totem yapayım ya.
Yap. <laughs> Yap.
Yaptım.
Ağır itemleri buraya.
Allah'ım bismillah. Cimri dört, güçlendirilmiş üç, kaçınma üç. Kaçınma ne?
Valla Mert onlar ya deri botla bir işe yaramaz.
Bilmiyorum. Çöp.
Yani onu elması titanyuma falan bassaydın çok iyiydi de.
Tüh ya.
Tamam o zaman
Bas Alperen.
Neyse devam.
basıyorum gene. Şuradan yolladım. Hazır.
Bas Alperen.
elli K gittikçe içim yanıyor.
bir, iki, üç. Evet, ikinci ardımızı da aldık.
Ben basıyorum hemen ardından.
Vayda.
Yapıştırdım.
Buzul üç geldi bu arada.
Cimri dört.
Buzul üç de var içinde.
Ya o yan büyüler çok önemli değil. Sessiz adım ya da şey çıkmadığı sürece.
Sen ne bastın? Sen bas.
Ben Cimri dört bastım yani. Bir şey çıkmadı.
Ya tamam. Ağırtları
Mert
Allah'ım.
sadece koyalım oraya. Sen bas Mert.
Allah'ım. At. Kaçınma iki, geri dönüşüm beş.
Neyse. Devam ediyorum.
Bana hala kötü çıkıyor.
kötü çıktı.
Devam ediyorum.
Bak.
bir, iki, üç. Euzubillahimineşşeytanirracim. Art bir bir tane daha.
Oo.
Oo, ben basıyorum.
Bas.
Bismillahirrahmanirrahim. Art hızlı adım bir. Ay şaka yapıyorsun sen.
Uy.
Oğlum bir tek ben mi şanssızım?
Bak, sen de ağır çıkar hadi. Hadi sen de ağır çıkar oğlum.
Art bir.
Yes.
Şaka yapıyorsun.
üçte üç.
Vallahi.
Bela bu arada kaç tane oldu?
Çok iyi. Çok
beş tane oldu. Bu arada şu an kârdayız.
iyi. Şu an açtıklarımız içinde kârdayız evet.
Evet, basıyorum. üç, iki, bir.
Bas Alperen.
Hızlı adım.
iki mi?
İki mi?
Yok, bir.
Tüh, olsun.
Ya kötü oldu. Tamam, basıyorum.
Bas.
Bastım. Art bir, doygun iki, geri dönüşüm bir. Ay.
Uy.
Çok iyi, çok iyi. Lan ben de bekletmeden bastım.
Çok iyi. Bas.
Sessiz adım bir.
Bas.
Tüh.
Tüh. Olsun olsun. Sen zararını karşıladın bak. Çünkü sessiz adım bir elli K.
Sessiz adım da güzel la bu arada. Neyse. Hadi bir çok yararlı değil ama güzel.
Bas.
üç, iki, bir bastım. Yok. Hızlı adım bir geldi gene.
Ben bastım. Hiç bekletmedim.
Gerçi ikisini birleştirsek hızlı adım iki oluyor. Güzele gider mi?
Yok, birleştiremiyoruz.
Aa, kaçınma bir oldu. Kaçınma bir oldu. Tüh. Mert sen bas.
Bas.
O bastım lan bekle. Güçlendirilmiş ki.
Devam.
Ah be.
bir, iki, üç.
Devam.
Yok. Gelmedi. Cimri üç. Ka- kritik vuruştan kaçınma bir.
beş tane kaldı elimde.
Bismillahirrahmanirrahim. Bastım gitti. Hızlı adım bir, buzul bir çıktı. Yapma be.
Tüh.
Allah'ım.
Bir Mert ağır çıkar. Mert ağır çıkar oradan. Hadi.
Ağır gelsin hadi. Güçlendirilmiş üç kaçınma bir gelmiyor.
Ay ya beyler batıyor bu.
Kaç ardımız var? altı. Bu arada en az dört tane daha çıkartmamız lazım.
dört tane daha lazım hadi.
Hadi.
Her, her birimizin beşer tane hakkı var bak. Dörtten fazla çıkarırsak iyi.
Hadi bir.
Bu arada yok. Aynen dur. dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynen dört tane çıkarmam.
bir, iki.
dört tane çıkarırsak zararımızı karşılıyoruz bu arada.
yüz altmıştan falan satarsın sen Mert.
Aynen doğru. Hadi koyuyorum.
Ben sana güveniyorum.
<laughs> O da var.
üç, iki, bir.
Bas Alperen.
Artı bir. Güzel.
Oo aslanım.
bir, iki, bir. Bekletmeden vurdum. Buzul üç geri dönüşüm bir çıktı. Yapma be gülüm.
Bak herkes üç iki bir diyor. bir iki üç. Allah. Kritik vuruştan kaçınma yok.
Basıyorum.
Yok olmuyor.
Bekletmeden bas Alperen. Bas bekletmeden.
Bastım. Aa, sessiz adım bir geldi gene.
Bastım ben de. Geri dönüşüm iki geldi bana da Allah. Mert sen bas.
Ben de bastım. Buzul üç, kaçınma iki, hızlı adım iki.
Art be.
Hızlı adım iki.
Abi adım iki güzel.
Aa, hızlı adım iki güzel.
Tamam onu okuturuz. yetmiş seksen. Alperen benim bir tane bot sana geçti. Onu bana atsana gülüm.
Al canım işi. Attım aşağı.
Tamam.
iki bot kaldı bende. altı botumuz var galiba toplam şu an.
Bastırıyorum. Hazır bir, iki, üç bastım. Buzul bir geldi.
Ben de bekletmeden bastım.
Mert, mert.
Hadi art de. Art de. Hızlı adım bir çıktı ya. Tüh.
Bastım direkt. Buzul bir. Aa çok kötü, çok kötü.
Hazır.
Bir tane botum kaldı.
üç.
Bas Alperen.
Totem yapayım mı?
Ya
Yap Alperen.
Bastım gitti. Ee, gelmedi. Doygun beş, dört.
Bak bir saniye. Ben çok iyi bir totem buldum. Bir saniye. Şuradan ağır botu alıyorum. Ağırdı giyiyorum üstüme. Mert sen bas.
Alperen ben senden bir tane fazla almışım lan bu arada. O bana gelmiş. Kaç tane ağırdınız?
Oy. Bir tane benim üstümde var şu an.
Geldi mi ağır?
Totem yapıyorum. Ve bak. Bir balık adam olayım dur. Şöyle, şöyle. Bastım. Art bir.
Yes, tamam güzel.
Çok iyi.
Son bir tane mi kaldı?
Bir de üstümde vardı.
Tamam şimdi bak.
Bir tane. Aa,
Şunu da
Bakın.
para kalmadı Mert.
koydum.
Para mı kalmadı? Nasıl kalmadı lan?
Oğlum ben tam on tane bastım. İstiyorsan bir elli k daha at.
Bende var, bende var.
Basayım sonuncuyu da. Basıyorum.
Bas.
Bende bot kalmadı. Dur ben şuradan alayım.
Ne çıktı? Ağır bir de günümüz şenlensin.
Basmadım daha, basıyorum. üç, iki, bir. Aa!
Allah'ım sana geliyorum. Hadi hızlı adım iki art bir. Hadi art bir.
Yes, tamam güzel.
Şakasın. Kaç tane ağır çıktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı,
dokuz.
dokuz.
yedi, dokuz. Şimdi arkadaşlar burada toplam on tane çıkartmamız lazım bu zararı karşılamak için.
Kârdayız bence.
Kaçtan çıkarmamız?
Buraya ne kadar parayla girdik? bir milyon altı yüz bin parayla girdik buraya. Buradan aldığımız para ne kadar? dokuz, e, kırk beş. Bizim şu an burada yüz elli k zararımız var. Yani tam dediğim gibi bir tane ağır zarardayız. Yani bir tane daha ağır bot çıksaydı karşılıyor.
Aslında hızlı adım ve şeyleri satsak karşılarız onu.
Ama
Hızlı adım iki falan var bende.
Yani
şeyde ş, eğer ticarette bir beş on k hepsinden alırsak kâra girebilme şansımız var. Birazcık da olsa.
Oğlum bu hızlı adım iki çok iyi.
yani hızlı adım iki var. Hızlı adım iki. Gerçi sessiz adımı falan da kattığımız zaman aslında zararımız yok. Hani fiyatını geri karşılar.
Vurma sakın vurma bana Alper onu. Bende hızlı adım iki var.
Aynen sessiz adım var üstünde ya.
Ha şey oğlum sen kazma
Hani mesela sessiz adım atmıştık.
Baksana benim hızıma.
kazma yapacaktın.
Hey ya Alperen, ay şey Mert, bir elli k atsana bana. Sende vardır elli k.
Atayım.
Basıyorum abi.
Bas gösterme.
Çok içimde
Allah'ım
Ş,
kaldı biliyor musun?
hadi.
gösterme sandığa koy bakalım oradan.
yüz elli K galiba ama onun basılması.
Tamam. Aynen yüz elli k bunun fiyatı. Abi bak hiç göstermeyeceğim size.
Al.
Ben kendim de bakmayacağım. Gözümü kapatıp şey, direkt sandığa koyacağım. Bastım. Gözümü kapattım. Aldım envantere. Bakmıyorum. Hala büyüsüne bakmıyorum. Gelin abi.
Koy.
Koydum. Sen şaka yapıyorsun.
Atik! Atik iki!
Atik iki.
Sen şaka yapıyorsun.
Kârdayız.
Atik iki!
Kârdayız beyler. Hakkınızı helal edin.
Neler kârdayız.
Oğlum bir şey diyeyim mi? elli k daha var lan bu arada benim üstümde. Dur onunla da bir tane şunu basayım da kâra Abi ağır çıktı.
Bende de var lan elli K bekle.
Aslında ağır çıktı.
Bende de var lan elli K.
Beyler kâra geçtik.
Ağır çıktı lan, bana da ağır çıktı. <laughs>
Yes.
Beyler kârdayız. Beyler kar, kârdayız.
Beyler vazgeçtik. Evde denenebilir bir şey bu arada. Evde denenir.
Evde deneyebilirsiniz beyler.
Yok kardeşim.
Hatta şu yüz K'dan da fazla kârdayız. iki yüz K falan.
Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi? Biz burada şakasını falan geçiyoruz ama yapmayın hani siz bunu. Biz cidden aşırı ballıydık abi.
Biz bayağı şanslıydık.
Atik iki nasıl düştü? Atik iki bu kazmaya nasıl düştü? Ben hala anlamıyorum. dört yüz elli beş yüz onu okuturuz yani. Hani o zaten tek başına apayrı düzeyde bir kar. Üstüne biz Mert'le iki kere vurduk. iki yüz K da oradan kar geliyor. Yani bugün dört yüz K helalinden kar ettik işte kardeşim. Bunların hepsi neyden biliyor musun? Şimdi biz gidip kumar oynatsaydık, aram parayla bunları yapsaydık
Vurma vurma vurma.
Pardon.
Hızlı adım iki var üstünde.
zarardı böyle. Ama biz ne yaptık? elli dakika maden kastık. Helal para. Abi şaka maka bir şey değil mi? Burada çok item çıktı ya. Ben inan bu kadar beklemiyordum ya.
Ben
Hani
Daha bir de üstünde hızlı adım iki var benim. Bunları da say. Bak ağırlıklar bir nokta sekiz milyonu karşılıyor.
yani hızlı adım iki, ya şöyle söyleyeyim, hızlı adım iki tek başına yetmiş beş K falan ediyor. yetmiş beş seksen K arası bir şey diyor. İşte sessiz adım bir elli K falan ediyor. Yani sessiz adım bir aslında kendi fiyatını karşılıyor. Bastığı şeyin. Ee, ağırlıklar yüz elli K ediyor ama ben yüz altmıştan okutuyorum genelde. Bazen yüz yetmiş yüz seksene sattığım da oluyor. Üstüne Atik iki çıktı. Atik ikinin piyasası şu an e, dört yüz elli K küsuratında bir şey ki yanına cimri verdi. Cimri yanlış hatırlamıyorsam kırılma ihtimalini mi azaltıyordu? Öyle bir şeydi.
Öldüğünde veya kırıldığında geri dönme ihtimali var.
İşte bir de cimri altı çıktı yani. E bu arada şuradan net karı bir hesaplamazsam olmaz ya.
hesapla hadi hesapla.
bir nokta sekiz milyon kar şey yapıyor.
altı yüz, dokuz yüz, dokuz yüz, bir nokta iki, bir nokta beş, bir nokta altı yüz elli, iki nokta bir milyon para gelmiş. bir nokta yedi milyon harcadık.
Hemen hemen
iki nokta bir. Yani dört yüz K net kar.
Evet.
aynen öyle.
Pardon ben.
E o zaman videoyu sonlandıralım burada. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar dilerim.
Hayırlı akşamlar kardeşim.
<laughs>